Büke'nin karısının adı?
Zehra.
Hüseyin Büke'nin karısı değil mi o?
Ha? Halil, o Halil Hanım, öteki Hüseyin karısı yine ayrı. Halil Büker'in karısı Zehra'dı. Halil'in karısı Zehra değil mi? Onlar Zehra.
Aha.
Garajın yanındaki ev olanlar kimdi? Garajın yanında oturanlar. Hani sen köle alıp vardın ya sana.
Ebe mi? Gökay da bir de. Şşt, bak bir.
Hüseyin'in adam karnının adını unuttum ben.
Zehra değil mi? Ha Zehra Halil'in karısının adı.
Zehra Halil'in karısı, o karının adını unuttum.
Değil mi?
Hı, onu unuttum.
Maşallah.
Erik bitti.
Onlar ayrı durdu, sonra birleştiler. Ne be?
Erik bitti.
Bunlar Halil Büker öldü, gördün mü?
Bu çocuğun adı neydi? Gökmen.
Gel, gel.
Annen en çok?
Ha?
En çok?
En çok sen seversin. Bunlara baksana mı? Bunlar?
He.
Bunlara baksana küçük. Sen koca olan oldun galiba.
Olsun.
Olsun.
Maşallah subhanallah.
Maşallah.
Sevdin mi burayı? Beğendin mi?
Ha?
Korucuğu sevdin mi?
Sevdim.
Beğendin mi?
Beğendim.
Nedim'in yenge de buradan ha.
Nedim'in yenge de buradaymış.
Ha?
Nedim'in yenge de buradaymış.
Uzak buradaymış değil mi? İyi.
Kanken mi?
Ha?
Kanken mi senin o?
E bilmem hemen borda borçludur işe.
He.
Niyazi ki borda etti Allah'ım de.
Senin bir ayağa baktırmamız lazım ondan sonra.
Ne demek bilmem. Niyazi'nin hanımı.
Telefon kimin?
Hangi tarafa?
Telefon çal bak ben kulağımı.
<coughs> Arkadaşlar hoş geldiniz.
Kızım hadi vereme.
Ana bir dur sen bir sus sen iş karıştırmışsın ya ağzını nerede bu?
Annene sen on beşinde mi?
On beş.
Sen yürür müsün ya?
Ha?
Gizem senin telefonun mu?
Telefon değil, motor çalışıyor dışarıda.
Ha.
Ne diyeyim?
O da gitmiş, yaşlanmış.
Ha?
Yaşlanmış.
Kim? E, yaşlanmam da yaşlandınca görmüyor musun? O ne diyor? Yaşlanmam, yaşlan tabii.
Hello. Welcome. Gökçe sen İngilizce konuşsana. Bak bir İngiliz geldi.
Ne ne?
<coughs> Hello de.
Hello.
Bosna. Teşekkürler Bosna'ya. Selamlar.
Çok çok selam.
Thank you. How are you?
Yani sen ne işle bak?
Oturuyor.
Ha?
Oturuyor.
Otur mu kalk mı?
Söyle. Ne edelim?
O koca karı bu neden bu neden deyip durup.
Etmesin bu şey için. Biz varken o mu eder?
O, o şey oturamaz o.
O on beş yaşında da. on altısını girecek.
Ha?
Söyle bakalım.
on altısını girecek.
on beşinde on altısı.
Mantarı oturmaz.
Haftaya.
Söyleyelim.
Haftaya geç. Bu yaşlara girince.
Ha, he, bu <laughs> bu yaz girersin gari on altısını.
Mayıs'ta işe. Mayıs'ta öyle ona geldi.
Ben
Aynen.
pilavın o derin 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 var ya. Onu dedim bir pilavını
Ne oldum çıkmış değil mi? Oldum ne güzel oldu. Ha?
Yağmur yağdı.
Fıkır fıkır.
Köy yağdı da.
Yağdı yağdı. Şangır şangır yağmış.
Köye.
Biberon ayağımın dibine gelmiş. Bunun biberonun üstüne
Ee,
He.
tamam dedi.
demek köy varmış. İyi.
Nerede biberon bunu?
Sarımsak sulandı galiba.
Yatağında.
Sulandı.
Hı?
Öbür tarafta. Orada aha. Anne oraya yat.
Arası su var da. Arı karında yok diye.
Oraya yatırdım ya. Gökçe.
Gökmen.
Gökmen derler batı. Gökmen. Gökmen. Ne oldu ağlar batı? Ha.
Gel. Gel. Gel pisi pisi pisi.
Gel anne.
Hayır, o kadar yaklaşma. O kadar yaklaşma. Şerlik yapma.
E sen gibi de.
Annene. Bu mu şerdi, ben mi şerim?
Ha?
Bu mu şer, ben mi?
Sen çok şerdin ama sen hiç duramdın koca Gökay. Sen ne kadar zaman yiyeceksin yani dövüşken kadın hanım. Abo, abo.
Haydi.
Sen de neşer benim kızım. Hiç de öyle dellenmiyorum de.
Ben ederim
Öyle var çok
Bu he?
şunları ederim.
deniyor, o zaman çok var oluyor.
<coughs>
Şimdi oturup ne güzel değil mi ne? Şimdi motosiklet biniyor, gezdiriyor serbest değil mi?
Benmişim. Ben şermişim.
Motosiklet biniyorum, geziyorum değil mi?
Yok
Yok ha.
bozuk parayı var değil mi yanında?
Ne olacak o?
E,
Ha?
Çıkıp neyse öpüvereceğim.
Ne diyor?
bir şey değil.
Yok.
Ha?
Ben parayı ne ettim lan?
Ha? Ne diyor?
Daha önce kaç kuruş verdin babaya gittiğinde?
Babam elli T L. Süper kadın arıyor telefonu.
Ne diyorsun şimdi? Fidan.
Arıyor beni, arıyor.
Ha fidan yormuşlar da yolunmamıştır galiba değil mi?
Güzel var mı elleri?
O fidan yol gitti değil mi?
He.
Çanta arabada.
Ha? Şimdi o yağmur yağmadıysa.
Ha tamam. Orada.
Süper kadın arıyor ya.
Önce arayalım.
Ne istiyorsun sen?
Evet arkadaşlar, bir dakika sonra görüşelim inşallah.